Bu tanıtım videomuzda Adana'nın Pozantı ilçesindeki Armutoluğu Yaylası'nın büyüleyici ekosistemine bir yolculuk yapıyoruz. Sarımsak Dağı eteklerinde yer alan bu eşsiz yayla, Akdeniz ve İç Anadolu'nun geçiş kuşağında yer alarak benzersiz bir biyolojik çeşitlilik sunuyor. Sedir ormanları, köknar toplulukları ve ardıç formasyonları bu geçiş zonunda mükemmel bir denge oluşturuyor. Alt kotlarda sedir ağaçları hakimken, yüksek kesimlerde köknar ve ardıç toplulukları dikkat çekiyor. Bu çeşitlilik, kızıl tilki, yaban domuzu ve karaca gibi memeli türlerine doğal bir habitat sağlıyor. Yaban hayatı gözlemi için en ideal zamanlar sabahın erken saatleri ve akşam alacakaranlığıdır. Kuş gözlemcileri için ise orman kuşları, yırtıcı kuşlar ve göçmen türler büyük fırsatlar sunuyor. Armutoğlu Yaylası, doğanın sunduğu bu zenginliği keşfetmek isteyenler için adeta bir cennet.